Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle işçi havuzla ilgili sorular çözeceğiz. Birinci sorumuza başlayalım. Akif bir işi yalnız başına x saatte, Aylin ile birlikte on saatte yapıyor. Aylin bu işi yalnız başına Akif'ten daha uzun sürede yaptığına göre x için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Problem çözmek için önce verilenleri yazalım. Bir elimizde Akif var, bir de Aylin var. Akif bir işi yalnız başına x saatte yaptığını biliyorum. Aylin'inkini bilmiyorum. Ona da hemen y olsun diyelim. İkisi birlikte kaç saatte yapıyor? on saatte yapıyor. Bakın şurada bir formülümüz var. Bir işçi bir işi tek başına A günde, diğeri B günde yapıyorsa ikisinin ortak yaptığı gün bağıntısını da x dersek bir bölü A artı bir bölü B eşittir bir bölü x'tir. O zaman hadi burada o denklemi kullanalım. Akif bir bölü x'ini yaptı. Aslında buradaki bir bölü x bir günde yaptığı iş miktarı. Aylin bir bölü y'sini yaptı. İkisi birlikte on saatte bitirdi. O zaman burası bir bölü on. Şimdi bakın bunu yazdık. Bir şey daha söyledi burada. Diyor ki Aylin bu işi yalnız başına Akif'ten daha uzun. Aylin'inkine y mi demiştik? Yani y'nin x'ten ne olduğunu biliyorum. Büyük olduğunu biliyorum. İki bilinmeyenli denklem var. E bir de bir şey var. Y x'ten büyük. Bu tarz sorularda diyoruz ki keşke bunlar birbirine eşit olsaydı daha rahat çözerdim. O zaman bu tarz sorularda hemen bunları eşit olarak al. Kolay yöntemi budur. Y x'e eşit olsun. Peki kimi yazacağım? Y x'e eşit olsun dedim de. Bakın kimi soruyorsa zıttınızı almanızı istiyorum. X'i mi soruyor? O zaman bu denklemde y'leri göreceksin. Ne demek yani? X gördüğün yere y yaz diyorum. Tamam. O zaman yazdım. Burası bir bölü y artı bir bölü y eşittir bir bölü on oldu. Ne yapacağım bundan sonra? Paydaları aynı toplayabilirim. iki bölü y eşittir bir bölü on. İçler dışlar çarpımı yapalım. yirmi eşittir y. Bakın y'nin yirmi olduğunu buldum. Değil mi? Ama eşit olsaydı buldum. Şimdi ama bende ne vardı? Eşitsizlik vardı. Y x'ten büyüktü. Bakalım şuraya yaz bulduğun y'yi. yirmi büyüktür x. Demek ki benim x sayım yirmiden ne olmak zorunda? Küçük olmak zorunda. Peki üst sınırı belirledim yirmi. Genellikle şıklarda bir tane olur. Peki alt sınırı nasıl belirleyeceğim? Burada da şuna bakın. İkisi birlikte on saatte yapıyorsa ne olacaktır? on saatten daha kısa bir sürede bunlar ne yapamayacaktır? Yapamayacaktır. Alt sınırımda ne olacak? on olacak. Cevabım da D gelecek.
Geldim ikinci soruya. İlk sayıda işçinin günde on iki saat çalışmasıyla on beş günde bitirilebilen bir iş, işçi sayısı arttırılarak ve günde sekiz saat çalışılarak on iki günde bitiriliyor. Buna göre X aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi işçi ama aslında bu bileşik orantı. Tamam. İstersen bileşik orantıyla da bunu rahatlıkla çözebilirsin. Burada bir formül vardı. Birinci iş miktarı bileşik orantılarda kullandığımız formül. Birinci iş miktarı ve aşağısında birinci işle ilgili verilen bütün verileri yazıyorduk. Çarpıyorduk onları. Yan tarafına da eşittir diyorduk. İkinci iş miktarı, ikinci işle verilen bütün verilerin çarpımı. Şimdi başlıyorum. on beş günde bitirilebilen iş miktarı bitirdiyseniz onu bir kabul edersiniz. bir. Yukarıya bir yazdım. Peki x tane işçi var. X yazıyorum. Kaç saat çalıştılar? on iki saat çalıştılar, çarptım. Kaç günde bitirdiler? on beş günde bitirdiler. Bakın birinci işle verilen bütün verileri çarpıp yazdım aşağıya. Sonra geldim yan tarafa. İkinci iş miktarını yazacağım. Gene bitirilebilir diyor. O yüzden bitirdiğim için o iş miktarını bir alıyorum. Sonra ikinci ile ilgili alıyorum. İşçi sayısı arttırılarak bilmiyorum kaç işçim var. A tane olsun diyelim. A çarpı sekiz saat çalıştı ve on iki günde bitirdi. Bakın artık bu denklemi kullanarak işlemimi yapacağım. Yukarıda birler eşit olduğu için direkt aşağılarının birbirine eşit olduğunu düşünebilirim. İki tarafta da on ikiler var, gitsin. on beş x sekiz a'ya eşit. E şimdi o zaman şöyle düşünebilir misiniz? Bu sekizin katıdır eşit olabilmesi için. Bu da on beşin katıdır, değil mi? Güzel. A'yı sormuyor. X aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Demek ki şıklarda sekizin katını arayacağım. sekizin katı olan tek bir şıkkım var. O da Denizli. Peki dedim ki orantıyı yazarak da çözebilirsiniz dedim, değil mi? Orada nasıl yapacaksınız? Bilinmeyeni genellikle ortaya yazın derim. X işçi, aşağıdakini de bilmiyorum, A işçi. Sonra on iki saat kaç günde bitirdi? Saati düzgün yazayım. on beş gün. Burada ne yaptı? sekiz saat çalıştı ve kaç günde bitirdi? on iki günde bitirdi. Peki orantılarda nasıl yapıyorduk? Kısaca bir hatırlayalım. Şuraya da ikinci yol diyelim. Bunu kapatın. Şimdi on iki, X tane işçi on iki saat çalışırsa A işçi, yani işçi sayısı arttırılarak demişti. Burası arttığında saatin ne olması lazım? Mantıken azalması lazım. O zaman bunlar nasıl orantı? Ters orantılı, düz düz çarpacağız. Şimdi bu tarafı kapat. X işçi on beş günde bitiriyorsa daha fazla işçi aldım. Burası arttı ama burası azaldı. Gene burada ne var? Ters orantı var. E ne yapıyorduk? Çizdiğim şu oklar çarpımları gösteriyordu bana. on iki çarpı x çarpı on beş aşağısına eşit olacak. sekiz çarpı a çarpı on iki. Bakın şuradaki yazdığım La bu ifade aynı. Devamını aynı şekilde çözebilirsiniz. Üçüncü sorumuz güzel bir soru. Diyor ki yanda verilen havuzun üst kısmında havuzu dolduran bir ve iki numaralı musluklar, tam ortasında ise havuzun yarısını boşaltabilen üç numaralı musluk vardır. bir numaralı musluk boş havuzu tek başına altı saatte, iki numaralı musluk da dört saatte doldurmaktadır. Bu muslukların üçü aynı anda açıldığında havuz kırk sekiz bölü on beş saatte dolduğuna göre üç numaralı musluk havuzun yarısını kaç saatte boşaltır diyor. Şimdi yarısını düşünelim. Önce bir havuzun yarısına kadar dolduğunu düşünürsen şu kısım. üç numaralı musluk devreye girer mi? Girmez. Sadece bunlar doldurur. Çünkü yarısından sonra üç numaralı musluk boşaltmaya başlayacak değil mi? Peki yarıya kadar düşünelim. E bu tamamını altı saatte dolduruyorsa yarısını kaç saatte dolduracak? üç. Tamamını dört saatte dolduruyorsa yarısını iki saatte. Şimdi ilk başta kullandığım formülü yapalım. bir bölü üç çalıştı. bir bölü iki çalıştı. Ne kadar sürede bitirdiğini anlamak için ne yapıyorduk? bir bölü x diyorduk. Hadi buna t diyelim. Süre olduğu için, tamam. Peki burada payda eşitleyeyim. iki ile genişlettim. üç ile genişlettim. iki bölü altı artı üç bölü altı eşittir bir bölü t. Topladım. beş bölü altıyı bir bölü t buldum. Şimdi içler dışlar çarpımı falan yapmayacağım. Orantıdan yapacağım. Şunlar ne yapabiliyordu? Yer değiştirebiliyordu. Yerlerini değiştir. altı bölü beş eşittir t bölü bir. E zaten biri at. T'nin ne olduğunu bulduk. altı bölü beş. Tamam, bu cepte. Demek ki ilk baştaki şu kısım altı bölü beş saatte doldurulmuş. Peki tamamı kırk sekiz bölü on beş saat değil miydi? kırk sekiz bölü on beşten altı bölü beşi çıkartalım. Şuranın kaç saatte dolduğunu bulalım. üç ile genişletiyorum hemen. kırk sekiz bölü on beş eksi on sekiz bölü on beş, otuz bölü on beş. Oradan da ikiyi buldum. Bakın şurası iki saatte dolacakmış. Bu çalıştı, bu çalıştı. Bu da o sırada ne yaptı? Boşaltmaya başladı. Bakın e, şimdi bunu yapalım. Gerçekten de bak yarısından bu boşalttığı için normalde altı bölü beş birden birazcık büyük bir sayı. E, bir saatten bir tık fazla ama burada iki saatte doldu. Değil mi? Boşaltan bir şey olduğu için daha uzun sürede dolacak. Şimdi buradaki denklemi nasıl yazacağım? Şimdi başlayalım. Bu dolduruyor bir bölü üç. Artı bu da dolduruyor bir bölü iki. Bu boşaltıyor. Bilmiyorum. Buna x olsun diyelim. Bundan çıkartırım boşalttığı için bir bölü x. Toplam süre ne kadardı? iki saatte. O zaman bunu bir bölü iki yaptım. İşte bu kadar. Denklemi çözelim. Aa, çok basit, hiç payda eşitlemeyeceğim. Artı bir bölü iki. Burada da bir bölü iki var. Bunlar birbirine eşit gitti. Eksi bir bölü x'i hemen karşıya atalım. bir bölü üç eşittir bir bölü x oldu. Üstler aynıysa aşağılar da eşittir. X nedir o zaman? üçtür. Cevabımız da Bursa'dır.
Bir diğer sorumuz gene birinci soruyla aynı mantıkta. İki işçi bir işi yalnız başına X ve Y günde bitiriyor. İkisi birden aynı işi yirmi günde bitirdiğine ve X Y'den küçük olduğuna göre Y aşağıdakilerden hangisi olabilir? O zaman ilk denklemimi yazıyorum. bir bölü X artı bir bölü Y yirmi günde bitirdikleri için bir bölü yirmi. Bir şey daha vardı. X Y'den küçüktü. Ne diyorduk? Keşke bunlar birbirine eşit olsaydı. Tamam, hadi eşit yapalım. Ne söylemiştim? Kimi soruyorsa zıttını bu denklemde görmek istiyorum. Y eşittir X. O zaman ne diyorum? Ben Y'yi mi soruyorum? O zaman Y gördüğüm yerlere X yazın bu denklemde. Tamam. bir bölü X'i yazdım. Artı Y gördüğüm yere X yazıyorum. bir bölü X eşittir bir bölü yirmi. iki bölü X eşittir bir bölü yirmi. İçler dışlar çarpımı yapıyorum ve X'in kırk olduğunu buluyorum. X'i sormuyordu. Neyi soruyor? Y aşağıdakilerden hangisi olabilir? Git şurada X gördüğün yere kırk yaz. E, Y kırktan büyük bir sayı olacak. Şıklara baktığında kırktan büyük bir tane sayı göreceksin. Cevabımız E şıkkı oldu. Beşinci soru. Sema ve Mine bir ödevi birlikte dokuz günde, Mine ile Hande on bir günde, Sema ile Hande sekiz günde yapıyorlar. Buna göre bu kişilerin ödev yapış hızları, bak şunun altını çiziyorum, hızlarını, gününü kaç günde bitirebilme falan demiyor. Ödev yapış hızlarına göre doğru sıralaması aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi Sema ile Mine dokuz günde bitiriyor. Yaz. Bütün verilenleri bir yazmak istiyorum. Mine ile Hande on bir günde bitiriyor. Sema ile Hande sekiz günde bitiriyor. Şimdi bu tarz sorularda herhangi bir sıralama sorusu olabilir. Burada işçi çıktı. Daha farklı bir şey olabilir. Tamam. Ne yapacaksınız biliyor musunuz? En küçükle en büyüğü dikkate alacaksın. Ortadaki değeri hiçbir şekilde dikkate almana gerek yok. Bunu sil. Kolay yöntemi budur. Tamam. Buna bakma. Şimdi bunun üzerinden düşünmeye başlıyorum. Burada ortak kimler var? Handeler var. Hmm. Şimdi Handeleri aldık. Hande ortada demek ki. Tamam. Şimdi bakın hız, yapış hızları diyor. Ona dikkat et. Şimdi Hande Sema ile çalıştığında sekiz günde bitirmiş. Mine ile çalıştığında on bir günde bitirmiş. O zaman Mine yavaş. Değil mi? En yavaş kim? Mine. E Sem- Sema ile çalıştığında kaç günde bitirdi? sekiz günde. E o zaman Sema burada kim? En hızlı karakter. İşte bu kadar basit. Cevabım da E şıkkı oldu. Güzel soru tarzı bu da. Dediğim gibi bütün sıralama sorularını bu şekilde düşünebilirsiniz. Altıncı soru diyor ki bir grup işçi günde on iki saat çalışarak bir işi on günde bitiriyor. Bu gruba iki kişi katılırsa ve işçiler günde iki saat daha az çalışırsa aynı işi günde altı günde bitirebiliyorlar. Buna göre başlangıçta bu grupta kaç işçi vardır? Şimdi bakın bitiriyor lafını görüyorsam iş miktarı ne diyorum? bir yazdım hemen.
Birinci işte verilen bütün her şeyi yazalım. Bakın bileşik orantılarda çok rahatlıkla bunu, bu formülü kullanabilirsiniz. Bir grup işçi bilmiyorum. X tane bu işçi olsun. X çarpı on iki çarpı on. Şimdi yan tarafa diğer verilenleri yazacağım. Gene bitirebiliyor lafını okuyorum. O zaman oraya bir yazıyorum. E, iki kişi katılırsa X kişim vardı. X artı iki kişi oldu. iki saat daha az. on iki saat çalışıyorlardı. iki saat az. on saat oldu. Kaç günde bitiriyorlar? sekiz günde. E gene yukarıları aynıysa aşağıları direkt birbirine eşit olmak zorunda. X artı iki çarpı on çarpı sekiz. Onlar eşit gönderdim. Şurada on iki x var. Bunu da dağıtalım hemen. sekiz x artı on altı. Karşıya atıyorum bunu. dört x eşittir on altı. Her tarafı dörde bölüp x'in dört olduğunu buluyorum. X zaten başlangıçtaki işçi sayısıydı. Benden de ne istiyor? Başlangıçtaki işçi sayısını. Cevabım A şıkkı oluyor. Ve bugünkü dersimizin son sorusuna. Diyor ki buradaki soruda bir iş Ali tek başına altı günde, Banu ise tek başına on iki günde bitiriyor. Ali tek başına üç gün çalıştıktan sonra işin kısmını Banu ile birlikte bitiriyor, kalan kısmını. Buna göre Burcu, Banu, <laughs> burası Banu olacak, Ali ile birlikte kaç gün çalışmıştır? Şimdi bakın burada şöyle bir formül var. Birinci işçi tek başına A saatte yapsın. İkinci işçi tek başına B saatte yapsın. İkisi birlikte T saat çalışıyorsa filan diye yapıyorsak eşittir bir bölü T yapmıyoruz. İşin bitmesi değil de hani şu kadar gün çalışıyorlar birlikte olan kısımlarında biz buradaki T'yi çarpıyoruz. Tamam. Şimdi o zaman başlayalım. Bu mantıkla yapalım. Ali tek başına üç gün çalıştı. Şimdi Ali altı günde bitirmiyor mu? Bir günde bir bölü altısını bitirir. Kaç gün çalıştı Ali? üç gün çalıştı. üç günde bu kadarını bitirebilecek ancak. Tamam. Artı. Sonra ikisi birlikte çalıştı. Ali'nin yanına bir de kim geldi? Banu. Banu da bir bölü on iki. Bir günde bak. Ali bir günde bir bölü altısını yapıyor. Banu bir, gün, bir günde bir bölü on ikisini bitiriyor. Ama birlikte ne kadar süre çalıştığını bilmiyoruz. Çarpı T eşittir ne diyeceğim? İş neyse o. İş bitmiş mi? Bitmiş. Biten iş her zaman ne diyorduk? bir. Ha işin üç bölü dördünü bitirdi deseydi buraya üç bölü dört yazardık. Ama bitirdi dediği için bir yazıyoruz. Tamam. Burayı yapalım. Şunları sadeleştir. Burası bir bölü iki gelir. Artı burada payda eşitlemek istiyorum. iki bölü on iki artı bir bölü on iki. Orası üç bölü on iki çarpı t geldi. Eşittir bir. Payda eşitlemeden şunu karşıya atmak istiyorum.
üç bölü on iki çarpı t eşittir bir eksi bir bölü iki olur. birden bir bölü iki çıkartırsam bir bölü iki. Hadi şunu da sadeleştireyim hemen. Şurası bir, şurası dört oldu. bir bölü dört t de burada var. Tamam. Şimdi o zaman içler dışlar çarpımı yapalım hemen. iki t eşittir dörtten t'nin kaç olduğunu buluyoruz? iki olduğunu buluyoruz. Güzel. E ne demişti? Ali ile birlikte kaç gün çalışmışlardır? Biz onu ne söylemiştik zaten? T demiştik. O zaman cevabımız da A şıkkı oldu. Bugünkü dersimiz burada bitti arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.